Herkese merhabalar.
Rica olunur.
Vlog sonunda burada açıyorum.
Attention please. Last call. Passengers booked on Pegasus Airlines flight number PC 19122 Ercan are kindly invited to board at gate number 50.
Bekliyorum. Çok uzun zamandan beri gitmek istediğim bir yere gidiyoruz aslında. Yani 3 tane yer var kafamda. Biri New York, zaten hayalim olan. İkincisi Oslo, üçüncüsü de Kopenhag'tı. Şimdi bu üçünden birine doğru yola çıkıyoruz. Hangisi olduğunu söylemiyorum ama bence tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Özellikle benim Instagram'ımdan takip edenler kesinlikle neresi olduğunu çok iyi biliyorlar. Bu sebeple de şu an bu spoiler'ı vermeyeceğim. Kapıdayken gösteririm ama bence 3 seçenek de gayet kafi. Yani Amerika olsa zaten yüksek ihtimalle bu kadar daha az heyecanlı olmam herhalde. O yüzden <laughs> çünkü 14 saatlik bir uçuş, mental olarak da böyle kamerayı açamam. Yukarıdan ışık güzelmiş. Azıcık burada takılayım. Her neyse. Şu an aklıma şey geldi. Sırbistan'a giderken daha ilk vlogumda o heyecanım, kamerayı açamayışım, konuşamayışım geldi. Neredeyse 2 sene olmuş. 2021 Kasım'daydı o da. Gerçekten 2023 Aralık ve hatta 2024 neredeyse. Gerçekten 2 sene olmuş. Geldiğimiz noktaya bak. <laughs> O zamanki Buse şu ankiyle gurur duyuyordur yüksek ihtimalle. Burada kendime bir pıt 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 pıt. Her neyse, bugün birlikte olacağız. Bundan sonraki günler de öyle. Çünkü 7 gün boyunca aslında o gittiğim yerde olacağım. Hala söylemiyorum inatla. Sanki çok büyük bir devlet sırrı, tabii de değil. Neyse, 7 gün boyunca birlikte olacağız. Elimden geldiğince hem etrafı göstereceğim. Aslında biliyorsunuz benim vloglar biraz böyle gezmeli ama bir yandan da daha çok kendi yaptıklarımı anlatmalı. Her zamanki gibi bir gezi olacak aslında. Biraz araştırıp gidiyorum ama bu sefer. Öncekilerden farklı olarak. Çünkü biliyorsunuz Makedonya, Sırbistan, işte ne bileyim diğerlerini düşündüğümüz zaman tek başıma seyahatlerimi hani hiç araştırmadan direkt gidiyordum. Bu sefer en azından biraz araştırma yaptım ama bu sefer daha farklı olacak her şey benim için. Çünkü hostelde kalacağım. Daha önce hiç hostelde kalmadım yani adam akıllı. Düşünüyorum. Yok hayır, yani böyle yurt dışına tek başıma çıkıp genelde hep bireysel odada tercih etmiştim. Ama bu sefer 4 kişilik karma bir odada kalacağım.
Çok pahalı arkadaşlar, ne yapalım yani. <laughs> Euro olmuş 33. Gerçekten bugün baktım 33'ü gösteriyordu. Asgari ücret falan açıklanmış dün gece, dün akşam. O yüzden birazcık yapacak bir şey yok. Ülkenin durumu traveler'ları da etkiledi. Neyse, çok konuştum. O zaman görüşürüz. Şu an Kopenhag'a indim. Bütün pasaportların dahil olduğu o kısma geçtim. Avrupa Birliği pasaportları soldan ilerliyor hemen. Hafif bir hayal kırıklığı. <laughs> Ama çok mutluyum. Güzel bir yolculuktu. An itibariyle pasaporttan geçmiş bulunuyorum. <laughs> Çok tatlı bir beyefendi vardı. Ne için gelmiştiniz? Tam olarak ne kadar kalacaktınız gibi bazı sorular sordu. Dedim sadece 7 günlük geldim. O da dedi ki sadece 7 günlük vize vermişler size. <laughs> Kalma izni vermişler. Dedim evet, sadece 7 günlük verdiler. Ondan sonra birbirimize baktık. Dedim I'm the lucky one. <laughs> Yani o da dedi ki evet öylesiniz. <laughs> Ona şaşırdım yani, sadece direkt arkadaşlar bana burası tam süreli verdi yani. Tamamen gidiş dönüş. Özellikle de elçilikten falan da aramışlardı zaten, hani geri dönecek misiniz gibisinden bazı bir takım sorulara maruz kalmıştım. Yani tam olarak geri döneceksiniz değil ama önceki seyahatime ilişkin olarak, Macaristan'a ilişkin olarak bazı sorular sormuşlardı ve fotoğraf falan göndermemi istemişlerdi mail adreslerine. Onları falan yapmıştım yani. Her neyse, şimdi artık hostelimizin yolunu tutalım. Ondan sonra birazcık da gezelim. Ay ben hemen bir vlogumu başlattım. Buradan galiba ama merhabalar yeni arkadaşımla. <laughs> Arkadaşlar Nurana ile tanışın. <laughs> Kendisi Azerbaycanlı. O yüzden Türkçeyi çok güzel konuşuyor.
O kadar da güzel değil ama yine de.
Gayet de güzel konuşuyorsun. <laughs> Ve biz havalimanında tanıştık İstanbul'da. Ondan sonra inerken yine karşılaştık. Dedik ki o zaman bu iş neden yol arkadaşına dönmesin. O da 2 gün Kopenhag'taymış tek başına. Belki birlikte olacağız, bilemezsiniz yani. Ama tanışmanızı isterim çünkü gerçekten çok tatlı bir insan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Biz şimdi o metroya yönelecek. Ben trene yöneleceğim. Yine yollarımız ayrılacak ama işte gitmeden önce yine böyle bir chit chat muhabbet ediyorduk. Neyse şimdi birlikte trene doğru yola çıkalım.
<laughs> Her şeyi kabul ediyoruzdur. That's the station you're searching for.
Searching for. Just a second.
Şimdi tren biletimi aldım. Heyecanlıyım.
Toget til Stockholm kører i dag fra Malmø Centralstation. Du skal derfor tage det første tog til Malmø og skifte der.
Herkese Kopenhag Merkez İstasyonu'ndan merhabalar. <laughs> Havalimanından çıktım. Ondan sonra biletimi aldım. Trene binmem gerekiyordu. İnşallah doğru trene binmişimdir diyerek yola çıktım. Oy. Merhabalar, hostele geldim. Şu an bir toplantıdan çıktım arkadaşlar. Hemen buraya geldim. En son istasyonda konuşuyordum ve yarım kalmıştı. O kadar garip şeyler oldu ki hepsini anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi öncelikle ben istasyondan indikten sonra parayı dönüştürmek için Euro'dan Danimarka kronuna bir döviz bürosuna gittim. Oradaki en mantıklı görünenine gittim aslında ki gerçekten öyleymiş. Şöyle ki ama o da bana dedi ki Türk olduğum için artık riskli bir listedeymişim. Bu sebeple benim parayı dönüştü, yani o parayı nereden elde ettiğimi göstermem gerekiyormuş. Yani bu döviz bürosuna yapıyoruz ya, bir belge veriyorlar bize, fiş falan. Onu böyle yanımda taşımam ve onları sunmam gerekiyormuş. Olaya bakın. Ben de böyle dinledim. Şu an yüksek ihtimalle yüz ifadenizi tahmin ediyorum. Benim için de öyleydi gerçekten. Aşırı şaşırdım çünkü hiç beklediğim bir şey değildi. Ondan sonra hadi onu yaptım. Sonra gittim başka bir döviz bürosuna bozdurdum. Ama tabii ki zararla bozdurdum. Çünkü çok fazla komisyon alıyorlar onlar da. Pasaport falan sormadıkları için. Ondan sonra o da öyle gitmiş oldu. Tren istasyonunda yapmış olmam bunu biraz tabii şey oldu ama başka bir yerde de göremedim zaten. Bir de çok yağmur vardı açıkçası. Hemen yanımda böyle bir şeyler bulunsun istedim. Ondan sonra bildiğim bir Instagram'dan bildiğim bir yer vardı. Oraya gidecektim ama aşırı yağmur bastırınca ben de hostele doğru geldim. Hostelde de saat 3'te check-in yapılıyormuş. Paylaşımlı odalarda önceden de almıyorlarmış. Bireysel olursa o zaman alıyorlarmış. Öyle olunca da malumunuz ben de bekliyordum. Allah'tan toplantım vardı. Zaten saat 1 olmuştu. Yani şöyle bir buçuk saatim falan kaldı check-in yapabilmek için. Onu bekleyeceğim açıkçası.
Şimdi burada oturdum. Böyle kitap falan okuyacağım. Çünkü daha yeni çıktım toplantıdan ve hemen kamerayı açtım. O sebeple de bir tık bir yorgunluğum, hafif bir üstümde hafif bir böyle şey var. Nasıl diyeyim? Yaşanılanların da tabii getirmiş olduğu böyle bir soru işaretleri. Nasıl gidecek, ne bitecek tarzında. Ama umarım bu tatil çok güzel geçer. Hafif böyle bir pürüzlü başladı ama bakalım. Bakalım. Find diyorum. Confirm diyorum. Nationality. Buradan bulacağız. Arkadaşlar böyle bir düzenleme yapmışlar. Bakalım değerlendiririz. Odamıza doğru gidelim şimdi. 636. Herkese merhabalar yeni odamdan. <laughs> İlk defa paylaşımlı bir odada kalacağım ki ilk check-in yaptıran benim şu an. O yüzden çok mutluyum. Çünkü odada kimse yok. Şimdi biraz gece giyeceklerimi çıkaracağım. Bir de birkaç şey almam lazım valizin içinden. Onları halledeceğim. Siz de bu arada şöyle koysam çok güzel olur. Bence gayet okey. Hem siz beni görmüş oluyorsunuz hem ben sizi görmüş oluyorum. Umarım tatlı oda arkadaşlarım olur yer. Şimdi bunun içinden almam <laughs> gerekenleri alayım ve kaçayım diye düşünüyorum. Yani şu anki kombinim yılbaşısal bir şey olduğu için şu çantayı bir tek kullanmak istiyorum. İstemekteyim. Yani diğerleri omzumdan düşüyor çünkü. Le Benjamin'den aldığım bu çantayı kullanıyorum ama şu an zaten kombinimde onluk pek bir şey yok. O yüzden bu çantayı rahat rahat kullanayım diye düşündüm. Şunun içinden hemen almam gereken minik bir tırnak yapıştırıcısı var. <laughs> Bir tırnak yapıştırıcısı almam lazım şuradan. Onu bayağı da sarmıştım güzelce.
Çantamın içindekileri. Çünkü bu çanta her şeyi topluyor arkadaşlar yani. Dolaplarda kilit yok. O yüzden çok da mühim değil ama yani alabilecekleri çok da bir şey yok zaten. Valizde kıyafet mi alacaklar, işleri güçleri yok. Ben olsam uğraşmam yani öyle şeyle. O yüzden hani buna da dert edinmiyorum şu anda. Zaten o da arkadaşlarım iyi olursa ben hiçbir sıkıntı çekmem diye düşünüyorum. Siz de böyle koymuş oldum. Aa, dur, gecelikleri çıkaracaktım. Ah, unuttum onları. Hemen bir gecelik çıkaralım kendimize. Dırırım dım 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 dım. Bir tişört çıkarırsam gayet okey. Arkadaşlar şimdi Nurana ile buluşacağız. Dedik ki Tivoli'nin food hall yani yemek alanı var. Oraya gidelim. Hem de Tivoli bahçelerini gezelim. Hem de oradaki Christmas markete gidelim diye düşündük. Çok heyecanlıyım. Artık gezme kısmı başlıyor benim için. Of, ben çok heyecanlandım. Bu arada karşımızda bir iş yeri var ve insanlar geçip duruyor. <laughs> Ya biriyle buradan tanışıp arkadaş olsam çok eğlenirim. <laughs> Kağıt koyacağım böyle. Hello. Can we be friends? <laughs> Nurana'yı bekliyorum burada ve hava karardıkça daha da güzel oluyor burası. Bakın ateşleri falan yanıyor. Çok hoşuma gitti. İnsanlar yaşıyor burada ya. Güzel yaşıyor. Arkadaşlar Christmas market için geldik. Nurana'yla. <laughs> Zaten görmüştünüz daha önce. <laughs> Şimdi buluştuk sağ olsun. <laughs> Arkadaşlar biz sadece giriş kısmı için alacağız. O yüzden de 8 yaşından daha fazla olduğumuz için 155 Danimarka kronu oluyor. İçerisi böyle görünüyor bakın. Wow. Wow. Hayır, çok güzel görünüyor. Gel şimdi bize çok güzel kokuyor. Farkında mısın? Aynen, ben de onu merak ettim. Şu an kamerama takıldı o kısım. Gel buradan geçelim yavaş yavaş. Her yer çok güzel. Her yere çekmek istiyorsun. <laughs>
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Var. <laughs> Şu eğlenceye katılmak isterim. <laughs> Crazy Dance vardı. Ona benziyor. Ya var ya, müthiş bir şey. <laughs> Takla da atıyor. <laughs> Heveslendim.
I feel alive. My world is faster and faster. The Tears and the laughter, I'm here for the ride.
Bir bakalım gel. Her şey var gibi duruyor. <laughs> Hot dog falan da var.
İnsanlar az.
Bence olur. Bence deneyelim. Çocukluğuma döndüm. <laughs> Bu ne? Ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
<laughs> Çocuklar gibi geziyoruz etrafta. <laughs> O kadar keyifli ki arkadaşlar. Yani iyi ki bence de yani iyi ki bu akşam gelmişiz.
Tavsiye ediyoruz.
Hava hafif soğuk ama çok keyifli. Gelinebilecek en güzel zaman. Şuna baksana. Aa, çok güzel görünüyor. <laughs> Bayıldım, bayıldım.
Sıraya baksana.
Normal ama. Gel bir hot dog falan yiyelim. <laughs> Kendimize yiyecek bir şeyler bulalım. Masalda yaşamak gibi buralar. Şuna bakın ya. Üst katı var bunun. Üst katı var bunun. Çok güzel. Sen de videolarımda estetik bir şekilde görünüyorsun. <laughs> Buldum. <laughs> Kendime şapka buldum. Çok güzel. Tabii şu an bu üstümdekiyle kafamda birazcık daha hot dog almaya karar verdik. İçecek alacak mıyız yanına?
Bilmiyorum. <laughs>
Dikkatimi çeken hiçbir şey olmadı. Olsa olabilirdi. Ama sıcak çikolata içeriz bence bundan sonra. O yüzden gayet okey olur.
Evet.
<laughs> Feel like a child modunu açtık. With everything. Ben dedim ki aç olanım. <laughs> Hot doglarımızı yedik. Nasıl bulduk?
Çok güzeldi. Tavsiye ediyoruz burası.
Aşırı beğendik. Arkadaşlar buraya gelin. Gerçekten aşırı güzel hot dogları. Sen içerisinden soğanı çıkarttırdın. Ben çıkarttırmadım. Şu an sana üzülüyorum. <laughs> Şimdi sıcak çikolata içmeye gidiyoruz. Ama nerede içeriz? Bak onu hiç gözüme kestirmedim mesela.
Ben de. Ama şimdi buluruz.
Biz hot dog'u en baştan beğendik buraya gelince. Sonra kafamızda burası kaldı. <laughs> Şimdi buluruz ya.
Evet buluruz. Bence çok yerde olur.
Bence de öyle. Çok da tatlı olur. Of. Midem doldu bayağı. İyi oldu. Bugün adam akıllı.
Acıkmıştık.
Aynen. Gerçekten artık bu saatte acıkmıştık. Saat aslında arkadaşlar 5.30-6. Ama
Ama artık karanlık.
burası 4.30'da 5'te kararmış oluyor yani direkt olarak.
Hatta 4'te.
Aynen yani 4'te kararmaya başlıyor. Yine aydınlığı var. Yani önünü görebiliyorsun ama şimdi yok. Alan bunların çocukları da çok tatlı. Farkında mısın?
Evet. Hepsi çok tatlı.
Yanakları tombul tombul sarışın, bembeyaz ten, kıpkırmızı yanak. Nedir bu ya?
Ben bugün kime söyledim? Herkes benim fotoğrafımı seve seve çekti. Yani gerçekten çok güzeldi.
Gerçekten keyifli bir yer. Bakalım. Şimdi sıcak çikolata destinasyonumuza doğru ilerliyoruz. Hadi gidelim. Böyle.
Sonra buraya telefonumuzu yerleştirip kendimiz de çekeriz.
Bunun güzelliği ne böyle? Bu ne yani? <laughs> Şu an telefonunu oraya dayamaya çalışıyor bizi çekmesi için. Bence de gayet okey görünüyor. <laughs> Odamdaki dolap için ana şey aldım, kilit aldım. Çünkü neden almayayım? Çünkü telefonumu tutamıyorum. <laughs>
Yeah, we can't see much, but okay. <laughs>
That could be the Tivoli.
I'm taking a video.
That is the Tivoli, I think. Yeah.
Yeah, you're right.
Hmm. Is that it? Or that could be not, maybe not Tivoli then.
I guess. <laughs>
Because I was there 2 nights ago, it was like it went on for 15 minutes.
Mm-hmm.
Clearly. <laughs>
And then downstairs.
And I can walk. Ah, gym around there. Oh, cool. Around here too.
Driven person. So, but it's in my 20s, I realized as I work in different jobs, I realized I'm actually equally more tech driven. So I think it's with the experience, really. Then you kind of fine tuning yourself as in, I think some people are more